Warrior meets machine, full power, cyborgs on the scene, the final hour, battle fierce, battle strong, let's go, let it rip. I'm a big battler, take this challenge, fight for the right to bring back the balance, faster than what you've seen before, let's go, let it rip. BeyWarriors, 3, 2, 1, let's join the forces and fight as one. We got speed, we got power, let's go, let it rip.
Şimdiye kadar 4 Cyborg karşılaşması gördük. İlk karşılaşma Flame ile Lightning arasında yapıldı. Sonraki Sunburst ve Stone arasında. Ardından Sunburst Lightning ile mücadele etti. Son olarak da Flame ve Stone karşılaşması yapıldı. Teslandia çapında bilinen toplam sığınakların sayısı 9.
Aslında Hydro'nun sahip olmak istediği sığınağı saymazsak 8 tane var. Bu durumda yaptığımız 4 Cyborg karşılaşmasından sonra artık alınacak 4 sığınak madalyonu kalmış oluyor. Öyle değil mi?
Bundan sonra bütün devletler ikişer maç daha yapacaklar.
Yani her birinin karşılaşması gereken bir rakip olacak.
Adaleti sağlamak için en iyi yolun henüz birbiriyle karşılaşmamış devletleri bir araya getirmek olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki aynı fikirdeyim. Flame uzun zamandır Sunburst'le ödeşme fırsatı bulmayı bekliyordu. İkimiz de bir galibiyet ve bir yenilgi aldık. Yani bu karşılaşma Teslandia'nın liderinin hangimiz olması gerektiğini nihayet ortaya çıkartacak.
O halde kalan son karşılaşmanın Lightning ve Stone arasında yapılması uygundur. Buna itiraz eden var mı?
Biz etmiyoruz.
Bu karşılaşmayı da diğer ikisini de kazandığımız gibi kolayca kazanacağız.
Kolayca mı? Flame ve Sunburst'ü bir şekilde yendiniz diye kendinize fazla güvenmeyin. Artık Stone'un büyük bir tehdit olduğunu düşünmüyor musun yani?
Ben öyle bir şey demek istememiştim.
Ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Stone'da sadece bir Beyblade'çi var. Tek cyborglarının Torch Blaze tarafından imha edildiğini hatırlıyorum. Avantajın kesinlikle Lightning'den yana olduğu ortada. Kazanmaya devam ederek üst üste 3 galibiyet alma ihtimalimiz yüksek. Ancak bu çok sıkıcı olurdu. Cyborg karşılaşmalarına Stone'da katıldığına göre öne çıkıp biraz cesaret sergilemelerini bekliyorum.
Bunu nasıl söylersin? Sunburst'e karşı verdiğiniz güç mücadelesine Lightning engel olduğu için taktik kullanıp ikinizin de yendiği rakibi kızdırmaya çalışıyorsunuz. Bu bencillik örneğidir.
Ne ilgisi var?
Bu noktadan geri dönüş olmadığını bize söylemenize gerek yok. Bu yarışmalardaki durumumuz bize her şeyi anlatıyor. Eğer tek madalyon alamayacağımızı düşünseydik, Cyborg karşılaşmalarına katılmamız için bir sebep olmazdı, öyle değil mi? Rakibinizin kim olduğu hiç önemli değil. Artık yapabileceğimiz tek şey kaderimize güvenip mücadele etmek.
O halde karar verildi demektir. Bir sonraki Cyborg karşılaşmalarının ilki Sunburst ve Flame, ikincisi Lightning ve Stone arasında yapılacak.
Demek karar verildi ha?
Evet, yeni rakibimiz Sunburst olacakmış.
O zaman bu gerçek bir üstünlük mücadelesi olacak.
Sunburst için mücadele edecek kişi August olacak.
Peki Flame hangi oyuncusunu yollayacak?
Bu kadar eğitim yeter. Dikkat! Hizaya girin. Şimdiye kadar hepiniz öğrenmiş olmalısınız. Bir sonraki Cyborg karşılaşması Flame ve Sunburst arasında olacak. Az önce ilan edildi. Ama size hatırlatmak isterim ki Flame'in geleceğiyle ilgili sorumluluk sadece Beyblade'cilerin sırtına yüklenemez. Teslandia'nın lideri olmamızı sağlayacak yolu Beyblade'ciler açacak. Ama siz de onlarla birlikte çok sıkı çalışmak zorundasınız. Şimdi hepiniz enerjilerinizi odaklayın bakalım. Önümüzdeki günler için yılmadan çalışmak zorundasınız.
Anlaşıldı. O halde as öğrencisi Gear. Bir adım öne gelir misin?
Efendim?
Özel bir güç eğitimi programı için öğretmen olarak seçildin. Kendini hazırla.
Efendim?
Gear olacağını biliyordum.
Tabii ki o olacak. Bu sefer kaybetmeyi göze alamayız.
O kazanacak, bundan eminim. Saberline Gear'la boy ölçüşemez.
Sorun nedir? Komutanın kararıyla ilgili bir sorunun mu var?
Hayır, yok. Maalesef aramızda fark olduğunu ben de biliyorum. Komutanın onu seçme kararını kabul ediyorum. Sadece...
Hı.
Nihayet vakit geldi majesteleri.
Yeni rakibimiz Flame Devleti olacakmış. Bu sefer onlara Sunburst'un gerçek gücünü göstereceğiz ve bizi çok iyi tanımalarını sağlayacağız. Güneş Krallığı ile uğraşamayacaklarını öğrenecekler.
Aynı zamanda ikinci galibiyetimiz bize Flame'in kazandığından daha çok madalyon kazandıracak. Ama iki kez galip olan Lightning'in yeni rakibi Stone olacak. Stone iki kere yenildi ve bu karşılaşmada da Lightning'e yenilme ihtimalleri çok yüksek.
Öyle olursa Flame'i yensek bile Lightning'i yakalamayı başaramayız. İşin aslı bu. Çok kötü Marius. Bunların hepsi senin hatan. Lightning'le ilk karşılaşmada hata yapmasaydın şimdi daha rahat olacaktık ve bir sonraki karşılaşmada Flame'le arayı iyice açacaktık. Majesteleri daha ne kadar bekleyecek? Buna ne zaman son vereceksin?
Çok özür diliyorum efendim.
Geçmiş için üzülmenin bir faydası yok.
Ha?
Kaybımız bir sonraki karşılaşmada bizi cesaretlendirecek.
Evet Kral August.
Lightning'in bu galibiyetleri tabii ki beklenen bir şey değildi. Ama sonunda onları yakalayacağımızdan eminim. Yine de Flame karşılaşması bambaşka bir hikaye. Bedeli ne olursa olsun Flame'in gerisine düşmememiz gerekiyor. Flame'le yapacağımız bu yeni karşılaşmanın sonucu Cyborg karşılaşmalarının genel sonucunu büyük ölçüde etkileyecek. O yüzden Diddley, Paul, idareyle ilgili görevlerimi geçici olarak sizin ellerinize bırakıyorum. Sadece yapacağımız karşılaşmaya odaklanmak istiyorum.
Majesteleri.
Anlaşıldı.
O elindeki ne öyle Sora?
Bizi görmeye gelen insanlardan biri bana bunu verdi. Ona da büyük büyük annesinden kalmış.
Evden ayrılırken bize müthiş bir uğurlama yaptılar.
Evet, size güveniyoruz. Başarabilirsiniz.
Evet. Elinizden geleni yapın Niko.
Flame ve Sunburst'u yendiniz. Hepiniz muhteşemsiniz.
Başarabilirsiniz. Lightning'e bir galibiyet daha getirin.
Hepiniz çok gençsiniz ama Lightning için çok çalışıyorsunuz. Bu kolye sizin için. Bana da büyük büyük annemden yadigar size vermek istedim.
Ah, çok teşekkür ederiz.
Flame ve Sunburst'u yendiğimizden beri bize kahraman gibi davranıyorlar. Bu yüzden herkesin beklentileri çok yüksek. Bu sefer Stone'u mutlaka yenmeliyiz ve üst üste aldığımız galibiyetleri devam ettirmeliyiz. Herkes benimle aynı fikirde mi?
Evet.
Biliyorum. Daha önce Hydro'ya gitmiştik. Şimdi de Stone'daki sığınağa gidiyoruz. Neden sürekli bu kadar uzun yol kat ediyoruz?
Stone bütün devletlerin en uzağı. Stone Teslandia'nın en uzak yerine kurulmuştu.
Öyle ama bunların hepsi zaten tesadüfen oldu.
Ah, tabii ki onu biliyorum. Ama nedense oraya varmak beklediğimden uzun sürdü. Yiyecek stoğumuz için endişelenmeye başladım açıkçası.
Ne demek oluyor bu? Hydro fiyaskosundan sonra neden biraz daha almadık ki? Bu gereksiz kolye yerine yiyecek bir şey verselermiş çok daha iyi olurmuş.
Yapma Al, öyle şeyler söylememelisin.
Neyse, belki yolda bir yerden alabiliriz arkadaşlar.
Ama nereye gidebiliriz ki? Şuraya baksanıza.
Büyük baba, daha önce hiç Stone'a gitmiş miydin?
Hayır. Aslına bakarsan Stone'a hiç kimse kendi isteğiyle gitmez.
Aa, neden öyle peki?
Çünkü Stone'da araziyi şekillendirmekle pek uğraşmadılar. Duyduğuma göre orası tamamen kayalık ve çamurlu arazilerle doluymuş. Anlaşılan kısıtlı mineral kaynaklarını sadece su ve yiyecek elde etmek için kullanabiliyorlar. Her neyse, oraya gidene kadar bunu bilemeyeceğiz zaten.
Neyse, acele edelim. Yapabilirsem karşılaşmadan önce sığınağı kontrol etmek istiyorum.
İyi fikir. Sığınak Stone'da olduğu için zaten avantaj onların olacak. O yüzden eğer yeri tam olarak tanıyamazsak kendimizi zor bir durumda bulabiliriz.
Birinin Sunburst karşılaşmasında düştüğü gibi zor bir durumdan bahsediyoruz değil mi?
Ha? Hiç dert etmeyin. Sonunda ben kazanacağım. Bu sefer onların üstünde mutlak bir avantaj kazanacağız. Flame ve Sunburst'e karşı iki galibiyet kazandık. Ama rakibimiz de iki kere üst üste kaybetti. O yüzden merak etmeyin.
Bence o kadar emin olmamalı.
Ha?
Karşılaşmalarda Flame'i ve Sunburst'ü yenmiştik, evet. Ama onların ikinci yarışmacıları Sid ve Marius'la karşı karşıya gelmiştik. Ama Stone'lu Guy onların birinci yarışçıları August ve Gear'la karşılaşmıştı. O ikisine yenilmiş olabilir ama yine de karşılarında gayet sağlam durmuştu.
Ayrıca iki kere üst üste yenildikten sonra Stone'a galibiyet kazandırmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır.
Hı hı. Eğer gardımızı düşürürsek başımız derde girebilir.
Yapmayın arkadaşlar. Daha karşılaşma başlamadan bu kadar korkmuş gibi davranmayın. Ben yeni rakibim August'ın Saberline olsun istiyorum. Hatta Greer'ın Torch Fireblaze'i de olabilir. O yüzden Stone karşılaşmasından çekileceğim. İş sana kaldı Nico.
Ha?
İyi eğlenceler.
Bir dakika, buna tek başına karar veremezsin.
Aa, şuraya baksanıza. İşte bu Stone'a açılan çöl. Bu çölü geçtiğimiz zaman Stone'un topraklarına girmiş olacağız.
Gerçekten bu çölü geçmek zorunda mıyız? Stone'a varabilmek için daha ne kadar yol gideceğiz acaba?
Ha? Büyük baba, nedir o?
O bir kervan. Gerçekten az görünen bir görüntüye denk geldik.
Kervan mı dedin?
Evet. Göçebelerden oluşan bir kervan. Bunların çoğu Teslandiya'da seyahat eden tüccarlardır. Aa, buldum. Onlarla konuşup bize biraz yiyecek vermelerini isteyebiliriz.
Yiyecek mi dedin?
Verirler mi dersin?
Peki o zaman. Bunu alabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok yardımcı oldunuz.
Bir dakika. İkiniz Beyblade'çi misiniz?
Nasıl yani? Öyleyiz.
İnanılmaz! Beyblade'çileri biliyor musunuz?
Teslandiya'daki devletlerin Cyborg karşılaşmalarında madalyon için birbiriyle yarıştıklarını biliyoruz.
Eğer sonuçta Teslandia daha zengin bir yer olacaksa bizim için sorun yok. Kimin kazandığı önemli değil.
Yani diyorsunuz ki eğer Teslandia...
Şu anda bir karşılaşmaya gidiyoruz. Üstelik Stone'da yapılacak.
Stone'da mı? Yoksa bu çölden geçmeyi mi planlıyorsunuz?
Evet öyle. Neden sordunuz?
Sizi korkutmak istemeyiz ama hemen geri dönseniz iyi olur.
Ha? Olmaz. Öyle bir şey yapamayız.
Lightning'in geleceği Stone'la yapacağımız karşılaşmaya bağlı. Bu noktadan sonra geri dönmemiz imkansız.
Anlıyorum. O zaman lütfen çöldeyken çok dikkatli olun.
Çok dikkatli olun. Stone'a ulaşmadan önce çöl canavarlarıyla karşılaşmanızı istemeyiz.
Gidelim.
Çöl canavarı mı dedi?
O neymiş ki?
Sanki bana kötü bir rüzgar esiyormuş gibi geldi.
Evet. Ben de hissediyorum. Ne yapıyorsun sen? Az önce kötü bir rüzgar estiğinden bahsettik. Neden yolumuzu değiştirip buradan uzaklaşmıyoruz?
Başka bir yol yok. Bizi Stone'a götürebilecek tek yol bu zaten.
Ama bu rüzgarlar beklediğimizden çok daha güçlü.
Kervandaki adamlar çöl canavarı derken bundan mı bahsediyordu acaba?
<laughs> O kadar abartmayın. Sadece küçük bir kum fırtınası.
Ne olursa olsun gemi daha fazlasını kaldırmayacak.
Büyük baba.
Evet. Yapacak bir şey yok. Bu berbat kum fırtınasından saklanabileceğimiz korunaklı bir yer bulmamız gerek. Fırtına geçene kadar bekleyelim.
Ben hiç uyuyamıyorum. Daha ne kadar sürecek bu fırtına?
Başlayalı çok uzun zaman oldu. Yeter artık. Hı? Ah, çöl kumu hareket ediyor. Ah, canavar bu muydu? Nico, al, hemen uyanın.
Ha?
Ha? Ne oldu?
Neydi o öyle? Aa, bu bir...
Büyük baba.
Doktor.
Aa, o şey de ne öyle?
Bu dev bir sürüngen. Sinsi ve kocaman bir canavar. Teslandia'nın en uzak çöllerinde yaşadığı söylenir.
Dev derken tam olarak ne kadar büyüklükten bahsediyoruz?
Stone'a giderken onlardan birini göreceğimizi hiç düşünmemiştim.
Bunları düşünecek zamanımız yok şimdi.
Buraya geliyor.
Hadi çabuk olun, gitmemiz gerek. Bugün kervandaki adamların bahsettiği canavar bu olmalı. Dev sürüngenler fırtına olunca yüzeye çıkıp avlanırlar. Son derecede vahşi canavarlardır. Yüzeyde buldukları her şeye ve herkese saldırdıkları biliniyor.
Bu işin şakası yok. Ona yem olmak istemiyorum. Nico.
Tamam.
Nico, al. Ne yapmayı düşünüyorsunuz siz?
Daha önce Cyborg karşılaşmaları dışında sizi hiç çağırmamıştık.
Ama bizim şu anda tek umudumuz sizsiniz.
Başlıyoruz. 3,
2, 1,
hadi fırla! Hadi Spark Dragon!
Lightning Griffin!
Evet, çok iyiydi.
Şimdi kovalayın o çirkin şeyi buradan.
Spark Dragon!
Lightning Griffin!
Sen iyi misin Nico?
İnanılmaz bir gücü var.
Birden kayboldu. Nereye gitti?
Al, tam arkanda.
Sana diyorum, bırak onu. Griffin!
Olamaz. O şey Griffin'e ne yapıyor öyle?
Dev sürüngen avını yakaladıktan sonra yemek için yerin altındaki yuvasına götürür.
Onu almana izin vermeyeceğim.
Bizi kurtardın. Çok dikkatli ol Nico. O şey şimdiye kadar karşımıza çıkan bütün cyborglardan çok daha kötü. Onunla teke tek mücadele edemiyoruz. Bireysel olarak yeterince güçlü değiliz. Birlikte saldırmalıyız.
Hayır. Bırak bunu Dragon'la birlikte ben halledeyim.
Ha? Sen neden bahsediyorsun?
Eğer bu dev sürüngene yenilirsem Minotaurus karşısında dik duramam. Devam edelim Dragon!
Sanırım şimdi anladım.
Onun gücünü kendi hızımızla yeneceğiz.
Muhteşem. Şuna bak. Dev sürüngenin bütün saldırılarından kurtulmayı başarıyor.
İşte vakti geldi Dragon! Harika!
Çok iyiydi. Böyle devam et Nico.
Bir saldırı ne kadar güçlü olursa olsun hedefi bulamazsa büyük hasara neden olur. Açık bulduğunuz anda hızınız ve çevikliğinizle rakibinizin kafasını karıştırın. Bu karşılaşma Dragon'un yeteneklerine çok uygun.
Başarabilirsin Nico. Neden kaçıyor bu?
Aslında kaçmıyor. Avına ikinci saldırıyı yapmaya hazırlanmak için kendini toprağa gömdü. Gardınızı düşürmemelisiniz. Canavar yerin altından tekrar gelecek.
Şimdilik kaybolmuş olabilir. Ama tekrar ortaya çıkacağı zaman rüzgarda hafif bir dalgalanma olacak. Rüzgarı çok iyi dinlemeliyim. Hadi Dragon!
Yaşasın!
İşte başardın Nico.
Stone karşılaşmasından önce çok sağlam bir antrenman yapmış oldun ha?
Aynen öyle Al.
Minotaurus'u nasıl kullanacağını da çok iyi öğrenmiş gibi görünüyorsun. Başarabilirsin Nico. Hepimiz sana güveniyoruz.
Sağ olun. Ama burada bile bir canavar yaşıyorsa Stone nasıl bir yerdir acaba?
Looking out through my own window, I see the future and the past. But when I need to find my way home, I turn to you to help me back. Hold tight, hold on. Everything is happening at hyperspeed. Hold tight, hold strong. Nobody is ever gonna take our dream. There is nothing that can stop us, no answer that we cannot find. We know that we can make it happen if we only have the will to try. Hold tight, hold on, hold strong. Everything is happening at hyperspeed. Hold tight, hold strong. No one is ever gonna take our dream.